Türkçe mi? Yükleniyor yazısı Türkçe. Bu kişinin saçları bana tanıdık geldi. Kahverengi ve kıvırcık. Bu bizim pahalı olmasın? Olabilir aslında. Yönetici şu anda o. Bu pahalıdır. Bırakınca saldırıyor. Evet, adam. Oyunun Türkçe dil desteği var. Hala şaşkınım. Şimdi bunu anlatsam mı anlatmasam bilmiyorum. Ya da anlatayım. Şimdi bu oyunda bütün Supercell oyunlarından karakterler var. Pahalı bile var. Baksanıza en başta çıkan. Ondan sonra altında sandıkları çalıyoruz. O sandıklardan böyle karakterler çıkıyor. Ondan sonra alıp savaşıyoruz. Patladı. Koş. Var var. 3 tane olunca da birleşiyorlar. Doktor tam gaz. Bunlar gerçek oyun mu yoksa bot mu? Her zaman Supercell oyunlarında aynı isim kullanırım ama artık bunun seçiminin zamanı geldi. Eminim Fuat'a. Ya Supercell oyunu ne olur ki? Ondan sonra bir şişe oturtmak için gidiyorlar. Şimdi bu oyunda evrim de var. El Primo adamdır. Evrim de var ve evrim benim çokça sevdiğim bir şeydir. Siz şöyle söyleyeyim. Roblox Pokemon Brick Bronze'da ben Charmander'la başlamıştım ve Charmander'ın bir Charmeleon, ondan sonra bir Charizard'a dönüşünde ne kadar mutlu oldum biliyor musunuz? Bir de bu oyunda ekstradan Mega Evrim de var. Yani benim Charizard'ımın Charizard X yaptığımda onun sayesinde kazandım. Yani evrimi severim Pokemon'da. Bunda bile animasyon var. Goblin mi? Seni ekstradan dövmek istiyorum. Yardım ekmek. Bunlar bot değilse bu arada şimdiki bu oyunu oynayanların isim yaratıcılığına bayıldım. Seni buldum. Yalnız döverler. Süper bir takımlar. Jesse yok mu? Hani Squad Busters'ın kendi yayınladığı videoda Jesse de vardı. Böyle yavaşlatarak izleyince gözüküyordu. Bir de Ultra da vardı. Hepsini buradan bakabiliyor muyuz? İlk önce ben bunların hepsine bakayım da öyle oynayayım devam edeyim. O Süper El Primo. Kaslara bak. Adam her yerde karizmatik. Bebek olduğu için oyuncak silah vermişler. Tatlı. Artık tam bir şerif olmuş Colt. Ha bebek daha yumurtasından yeni çıkıyor. Oo manyaklar. Tam bir kral olmuş. Karizmaya bak. Süper silah değil mi? Bağlarım hemen o zaman, sıkıntı yok. Oyuncak silah vermişler ona. Shelly'nin hepsi mi güzel olur be. Ha? O zaman Brawl Stars'ta eklenen kostüm Süper Shelly değil, Ultra Shelly. Vay be. Artık uçabiliyor. Boya bak. Ha, şimdi en çok merak ettiğim şifacı. Bebek şifacı. Normal şifacı.
Wow. Uf, mükemmel. Wow, tatlılığını tatlı bir karizma almış burada. Yok artık. Yok artık. Parti büyücüsü burada da var. Bütün Clash'lı oyunlarda parti büyücüsü var. Dediğim gibi o çok iyi bir karakter. Ondan dolayı onu bütün oyunlara getiriyorlar. Şuna bak. Burada bile şey var. Peme kaydı birazcık ama sıkıntı yok. O parti büyücüsü orada bile olur mu be? Oo. Bak, aksiyon film kahramanı. Ah, gelin Penny. Fark ettiniz mi? Penny'nin remodellenmemiş halini kullanmışlar. Ya bu daha güzel olmuş. Bence bunlara ağız animasyon gelmesi lazım. Çünkü tükürdü ve dişleriyle tükürdü. İşte gerçek korsan. Hadi kadar tatlı. Tamam, ödülü artık alabilirim. Her şeyde seslendirme var. Dur ki nereden bağlayabilirim? Şimdi bakalım gelmiş. Evet. Şu piyanoyu ne zaman yükledim ben bile hatırlamıyorum. Ama onun dışında hepsinde var. Hoppala. Clash Mini de yakında gidecek ama dursun. Güzel. Ha, buradan da hızlı geçiş. Tam bir oynayayım bakayım. Ha, orada hiçbir etkisi yokmuş, tamam. Ne çıktı? Hog Rider. Güzel. Kitap mı? Hepsinden aldım. Ona rağmen gitmedi. Bakalım ne varmış. Çöl, kraliyet, sahil, takım ligi. Wow. Burası goblinlerin bölgesi. Dur, bunlar ne? Ve pahaladı burada. Bu kişi pahalı. Kimse bunun aksini bana inandıramaz. Sen benim Clash of Clans'ta köyümü mahvedersin. Gel buraya. Ha, direkt benim profil resmi yok. Adi profili var. Sen kimsin? Sen inşaatçı değil misin? <laughs> Bunu da buraya eklemişler. Bu adam inşaatçı. Oynanmayan iki karakter. Adamın dibi geldi. Buradaki kod çalışır mı? Ha, çalışıyormuş kodlar. Aa, hadi buradan da seçebiliyoruz. Lan ölmüyor bu. Merak ettim, en son borsası bir bakım molası vardı. Bitmiş midir? Bitmemiş. O saat 1'e geliyor. Merak ettim yeniden. Bitmemiş. Bu borsas müziği. Aa, gelmiş. Aa, hayır.
Hadi canım, gel şuraya. Bu menü müziğini seviyorum ya. Dükkanda ne var? Dükkan açılmıyor. Büyük ihtimalle hiper şarjlar geldi. Gelmiş. Hayvanların krallığı. Hadi canım. Müzik grubu o. Hadi canım. Şimdiden gelmişler. Yeniye de koymamışlar. Ya oyun hatası ya da direktmen şey yapmışlar. Tam mantıklı olmuş. Şık ejderha. Artık 3 tane ejderhamız var. Bunun o hırsız goblin olduğunu biliyordum. <laughs> Tek başına sadece bir tane profil simgesi için yer yapmışlar be. Hadi Cadılar Bayramı kostümü olmuş. Beleşe getirdim. Bad Randoms grubuna sonunda hoş geldin. Shelly'yi de açtım. Videoyu da burada bitirmeye karar verdim. Squad Busters'ı göstereceğim başka bir şey yok. Sadece yeni yerleri açıp yeni karakterler falan gösterebilirim de işte canım istemiyor. Ve videoda bu kadardı. Hoşça kalın.